Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde L M yetmiş sekiz sıfır beş voltaj regülatörü ile U S B şarj uygulamalarından bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle ekranda bir uygulamamız var. Şemamıza bakalım. Şemamızda girişten herhangi bir voltaj, yani on iki voltla otuz beş volta kadar voltaj verebilirsiniz. Buradan giriş aldığında devremiz çıkıştan sabit beş, beş nokta bir volt falan verir. beş volt falan. Devremiz bir N dört bin yedi diyoduyla ilk etapta girişten, daha sonra yüz mikrofarad kondansatör bağlı. Şeyle girişle şase arasında. Daha sonra çıkışla şase arasında ise iki tane kondansatör var arkadaşlar. Evet, uygulamalar resimlerdeki gibi çeşitli uygulamalar var. Genelde Pertinax üzerine uyguladım ben. Ön yüzde voltaj regülatörü, iki tane kondansatör. Arka yüzde ise diyotla şeye seramik kondansatörü yerleştirdim çıkıştaki. Girişteki diyotla çıkıştaki şeyi, kondansatörü. Aynı şekilde uygulamalarımız resimlerdeki gibi. Bir de şeyden bahsedeyim ben. yetmiş sekiz R sıfır beş voltaj regülatörü de var. Bu normal yetmiş sekiz sıfır beş ile aynı mantıkla çalışıyor arkadaşlar. Sadece bacak kodları biraz farklı. Burada giriş çıkış şase diye gidiyor. Bizim şeyimizde nasıldı? yetmiş sekiz sıfır beşte giriş şase çıkış şeklindeydi. bir iki üç o şekildeydi. Bir de dördüncü ayak var bunda. Dördüncü ayak ise anahtarlama için arkadaşlar. Bunu kullanmıyoruz voltaj regülatöründe. Boş bırakıyoruz dördüncü ayağı. Bunun şemasına da bakalım. Gen-, bağlantı yani şeyi şeması genel olarak aynı. Sadece bacak kodları değişiyor. Bacak bağlantıları. Gördüğünüz gibi D C on iki volt girdi. Girişte bir yüz mikrofarad kondansatörümüz var. G N D'miz, şasemiz dediğimiz gibi üçüncü ayak. Çıkışımız ikinci ayaktan çıktı. İki tane kondansatörle beş volt aldık. Evet, uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Bu yetmiş sekiz sıfır beş beş volt U S B şarj uygulaması nerelerde kullanılabilir? Uygun bir montaj yapılarak araba çakmaklığından U S B şarjı imkanı verir arkadaşlar bu regülatör. Daha sonra D C on iki volt devreye bağlanarak şebeke, şebeke akımı on iki volt olarak düşürüldükten sonra evde U S B şarj imkanı tanır. beş volt üzerinde çıkış veren herhangi bir bataryadan U S B şarj imkanı sağlar arkadaşlar bu devre, devremiz. Genel olarak ben bunu şey olarak araba çakmaklığından telefon şarj etmek ya da şey tablet şarj etmek için şey yaptım arkadaşlar, tasarladım bu devreleri. Çeşitli amaçlarla kullanılabilir.